Bolu'nun Göynük ilçesine bağlı 3 mahalleden oluşan 180 haneli Himmetoğlu köyünde bulunan kömür ocaklarının işletmesi amacıyla 2013 yılında termik santral kuruldu. İnşaat çalışmaları 2015 yılında bitirilen termik santral kazı çalışmalarına başlandı. Zengin kömür ocaklarına sahip olan Himmetoğlu köyü çevresinde termik santralin kazı çalışmalarına başlamasıyla birlikte köyde acele kamulaştırma kararı alındı. Köyde aşağı mahallenin tamamı ve orta mahallenin bir kısmında kamulaştırma kararı ile birlikte değer tespit çalışması yapıldı. Kamulaştırma alanı içerisinde bulunan evlerde yaşayan vatandaşlar paralarını alarak çevre köylere ya da kent merkezine taşındı. Kamulaştırma kararının ardından termik santralin kazı çalışmalarına devam etmesiyle birlikte 2017 yılında Himmetoğlu köyü aşağı ve orta mahallelerinde heyelanlar meydana geldi. Toprakta büyük yarıkların oluştuğu köyde yaşanan heyelanla birlikte 65 ev için yıkım kararı alındı. Evleri zarar gören köylüler için Himmetoğlu köyü alanı içerisinde Türkiye Kömür İşletmelerinin kullanmadığı 75 dönümlük arazi yeni yerleşim yeri olarak satın alındı. Arazinin yerleşim yeri olarak planlanmasının üzerinden 7 yıl geçmesine rağmen sadece elektrik hattı döşenebilen bölgede altyapı çalışmalarına henüz başlanamadı. Büyük çoğunluğu tarım ve hayvancılıkla uğraşan mağdur köylüler yeni yerleşim alanının tamamlanmaması nedeniyle köylerinden ayrılmak zorunda kaldı. Himmetoğlu köyünde yaşayan vatandaşların termik santral mağduriyetleri devam ederken bölgede kazı çalışmaları aralıksız olarak devam ediyor. İş makinelerinin günden güne genişletildiği çalışma alanı sebebiyle heyelanın yaşandığı köy ayakta kalan evlerde de kaymalar meydana gelmeye başladı.